Çalışmamız UNESCO'nun sürdürülebilirlik kalkınma amacıyla Bilimin on yılı kapsamında kabul edilen elli üç çalışmadan bir tanesi, projeden bir tanesi. Bu projemiz Türkiye'den kabul edilen tek proje. Diğer Japonya, Çin, Amerika gibi ülkelerden katılımlar mevcuttu kabul edilen projelerde. Bu projeyle birlikte günümüzün en önemli problemlerinden birisi olan iklim değişikliği konusunda gençleri, çocukları erken yaşlarda bilinçlendirmeyi, onlara farkındalık kazandırmayı temel hedef edinmiş bulunmaktayız. Yapacağımız bu projeyle daha bilinçli tüketiciler, daha farkındalık sahibi, kaynaklarını korumaya özen gösteren nesiller yetiştirmeye ön ayak olmaya çalışıyoruz. Tüketime daha dikkat eden, kaynaklarını daha doğru kullanabilen, sürdü, yani gele dünyamızın sürdürülebilir geleceğini düşünebilen bireyler yetiştirmek istiyoruz. E, projemizde e, şu anda e, işbirliklerini oluşturma aşamasındayız. Daha sonra da çevrim içi platformlarla, ziyaretlerle, e, uluslararası bilim insanlarıyla, ki sadece ben fen eğitimcisiyim, e, iklim değişikliği uzmanları, e, bilgi, yapay zeka teknolojileri üzerinde çalışan e, bilim insanları, e, akademisyenler, mühendislerle bir araya geleceğiz. Yani disiplinler arası bir çalışma olacak, küresel çapta bir çalışma olacak. Bu projede yürütücü olarak ben Adem Kenan görev alıyorum. Ee, üniversitemizde, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'de lider kuruluş e, görevinde. E, bu projeyle e, bilimin on yıllık e, sürdürülebilirlik kalkınma için bilimin on yılları e, kapsamında e, biz UNESCO'nun artık e, ortağı olarak görükmekteyiz. Bu onay verilmiş durumda. Hatta UNESCO'nun bununla ilgili logolarını kullanım hakkına sahip olmakla beraber üniversitemiz e, uluslararası bir tanınabilirliğe sahip olacağını görüşündeyiz. Bilimsel araştırmaları yaparken e, limit aşım günü diye bir kavrama denk geldim. Bunu bu araştırırken de e, limit aşım gününün e, bir sene içerisinde tüke, üretebildiğimizi ne kadar sürede tükete, tükettiğimizi gösteren bir e, tarih olduğunu öğrendim ve kendiminkini hesaplayınca utanç duydum. Şöyle ki e, benim limit aşım günüm e, o zaman hesapladığımda iki Şubat'a denk geliyordu. Yani benim on bir aylık e, cebimde olan e, Kaynakları ben iki ayda tüketmişim. Yani ben gelecek nesillerden on ay çalmışım bireysel olarak. Bu dünya çapında geçen sene bir Ağustos'ta denk geliyordu. Önceki sene de otuz bir Temmuz'aydı. Yani biz yıllardır hep cepten yiyoruz. Yani bunun bir sürdürülebilirliği yok. Biz bir Kızılderili atasözü vardır. Çok güzel. Der ki biz dünyayı atalarımızdan miras almadık. Biz dünyayı çocuklarımızdan ödünç aldık. Bu bağlamda biz geleceğe E, geleceğe kaynaklarımı aktarabilmek istiyorsak tüketim davranışlarına dikkat etmemiz gerekiyor.